Merhaba sevgili çocuklar, Konuk Öğretmen kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Kurtuluş Destanımızı öğreneceğiz. Hazırsanız başlayalım. Kurtuluş Destanı nedir? Kurtuluş Savaşı'na giden süreç nasıl olmuştur? Sevgili çocuklar, bundan önceki devletimizin ismi Osmanlı Devleti. Osmanlı Devleti'nin katıldığı bir savaş var. Birinci Dünya Savaşı. bin dokuz yüz on dört bin dokuz yüz on sekiz yılları arasında gerçekleşmiş. Ee, bu dönemde dünyada e, devletler, savaşa giren devletler iki gruba ayrılmışlar. Bir tanesi İtilaf Devletleri, bir tanesi de İttifak Devletleri olmuş. İtilaf Devletlerine katılan devletler İngiltere, Rusya, Fransa, İtalya ve Yunanistan olmuş. İttifak devletleri de e, Almanya, Osmanlı Devleti, Avusturya Macaristan ve Bulgaristan olarak e, ayrılmışlar ve e, çok büyük bir savaş meydana gelmiş. Bu, e, bu savaşta Osmanlı Devleti'nin savaştığı e, birçok cephe olmuş. Bunlardan bir tanesi ve bizi ilgilendiren en önemli cephelerden bir tanesi Çanakkale cephesi. Çanakkale cephesi gördüğünüz gibi iki tane e, boğaz var. Bir tanesi İstanbul Boğazı, bir tane kırmızı noktalı olan yerde Çanakkale Boğazı. Düşman askerleri sevgili çocuklar e, bu boğazdan geçerek e, İstanbul'a ulaşmayı ve İstanbul'da e, Osmanlı Devleti'nin başkenti İstanbul, e, Osmanlı Devleti'ni savaş dışına bırakıp e, ve kendi ittifaklarında olan Rusya'ya yardım ederek e, savaşı kazanmayı planlıyorlardı. Bunun için e, Çanakkale Boğazı'na saldırıya geçtiler çok büyük e, savaş gemileriyle. Yıl bin dokuz yüz on beş İngiltere, Fransa donanmaları Çanakkale Boğazı'na saldırdılar. Türk askerleri vatanlarını korumak için çok büyük bir mücadele verdiler. E, bu mücadelenin komutanlığı, e, komutanlarından bir tanesi Mustafa Kemal Atatürk'tü. Mustafa Kemal Atatürk'ü Türk milletinin tam anlamıyla lider olarak kabul ettiği savaşlardan bir tanesi ve tanıdığı savaşlardan bir tanesi Çanakkale Savaşı'dır. Bu savaşta Mustafa Kemal Atatürk Anafartalar, Arıburnu ve Conkbayırı bölgelerinde görev yapmış. Atatürk askerlerine şu emri vermiş: ben size taarruzu değil ölmeyi emrediyorum diyerek büyük bir inanç ve cesaret örneği göstermiştir. Türk askerleri sayıca az olmalarına rağmen düşmanı geri püskürtmüş. Sonunda düşman gemilerini boğaza, boğazı geçememişti. Ee, bu büyük zafere, bu büyük zaferle Çanakkale geçilmez sözü tarihimize e, altın harflerle kazınmış oldu sevgili çocuklar. Ee, Osmanlı Devleti yani Türkler e, Çanakkale cephesinde çok büyük başarılar gösterdiler. Diğer cephelerde de hiçbir zaman Türkler e, savaşı bırakıp kaçmamışlardır. Ancak işte ittifak içerisinde olduğumuz Almanya, Avusturya, Macaristan savaştan çekilince bizler de savaşı e, kaybetmiş sayıldık ve e, bu şekilde e, savaş, Birinci Dünya Savaşı bitmiş oldu. Biten savaştan sonra e, Mondros Ateşkes Anlaşması imzalanmak istendi. otuz Ekim bin dokuz yüz on sekiz tarihinde.
E, bu anlaşmaya göre Osmanlı Devleti ile İtilaf Devletleri arasında imzalanmış bir anlaşmadır. Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı'ndan çekilmiştir ve e, Osmanlı orduları bu anlaşmaya göre komple dağıtılmış, terhis edilmiş. E, silahlar ve cephaneler İtilaf Devletleri'ne teslim edilecekmiş. E, Boğazlar yani İstanbul ve Çanakkale Boğazı İtilaf Devletleri'nin denetimine girecekmiş. E, İtilaf Devletleri istedikleri stratejik yerleri işgal edebilecekler. Yani demir yolları, karayolları, limanlar, her yeri istedikleri her yeri işgal etme hakkına sahip olacaklarmış bu anlaşmaya göre. Doğu Anadolu'da karışıklık çıkarsa e, İtilaf Devletleri orayı da işgal edebileceklermiş. Açıkçası e, Türkleri tarih sahnesinden silmek için yapılan bir anlaşma. E, Anadolu'dan atıp e, atmak için yapılan bir anlaşma. Çok zor bir anlaşma. Osmanlı Devleti'nin e, açıkçası fiilen bittiğini gösteren bir anlaşma gibi görünüyor E, bu anlaşma. Peki bu anlaşma e, imzalandıktan sonra neler oldu? Tabii ki e, bu arada gördüğünüz harita işte Türkiye haritası, e, nasıl paylaşıldığını şimdi göreceksiniz. Anlaşma sonrası işgaller başladı. Yunanlar İzmir ve çevresini, gördüğünüz Batı Anadolu'yu, Batı cephesi diyeceğiz buraya. İzmir ve çevresini işgal için harekete geçtiler. Ee, İngilizler İstanbul ve Musul'u e, ve çevresini e, işgal etmek için harekete geçtiler. Fransızlar e, Güney cephesinde Maraş, Antep, Urfa, Adana civarını işgal etmek için harekete geçtiler. Ermeniler doğuda Kars ve çevresini, Kars, Ardahan ve çevresini işgal edip burada devlet kurmak için e, harekete geçtiler. İtalyanlar da e, güneyde Antalya ve çevresini işgal etmek için harekete geçtiler. Haritalarda gördüğünüz gibi artık e, Türklere yaşam hakkı sunulmamaktaydı buna göre ve işgaller başlamıştı. E, tabii Türk milleti bunu e, hiçbir zaman kabul etmeyecekti ve bir liderleri vardı. Bu liderleri Mustafa Kemal Atatürk'tü. Onun da dediği gibi geldikleri gibi gideceklerdi sevgili çocuklar. Ee, Atatürk'ün gördüğünü gören insanlar vardı tabii ki ve e, ilk ortaya çıkanlardan bir tanesi de ilk kurşun diyebileceğimiz Hasan Tahsin'di. Hasan Tahsin e, İzmir'in işgal edilmeye başlanmasıyla birlikte Yunan ordusu İtilaf Devletleri'nin desteğiyle İzmir'e çıktı. İşgaller Anadolu'da büyük tepkilere yol açtı. Hasan Tahsin, gazetecilik yapıyor aynı zamanda Hasan Tahsin, e, yapılanlar karşısında sessiz kalmadı ve e, bir Yunan e, teğmenine ateş ederek onu orada öldürdü ve direnişi başlattı. Kendisi de orada şehit oldu. Ruhu şad olsun. E, Türk milletinin e, o anki kıvılcıma ihtiyacı vardı ve o kıvılcımı yakan insanlardan bir tanesi Hasan Tahsin'di. Ve e, Bu ateşi başlatmış oldu. Hasan Tahsin'i tanıyacak olursak İzmir'de ilk kurşun ve şehadet başlığıyla tanıyabiliriz Hasan Tahsin'i. on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Yunan işgalinin başladığında Konak Meydanı'na işgalci Yunan askerleri doğru, ne doğru ateş ederek ilk kurşunu sıktı. Yunan teğmeni vurduktan hemen sonra şehit edildi. Bu eylem Türk millet, milli mücadelesinin simgesi haline geldi. İzmir'de ilk kurşun anıtının da ölümsüzleştirildi Hasan Tahsin e, dediğimiz gibi. Peki işte bu harekat, hareket başladı. E, bunu görenler tabii ki herkes destek oldular ve Kurtuluş Savaşı'mız başlamış oldu. Kurtuluş Savaşı'nın başlaması Atatürk'ün İstanbul'dan Bandırma vapuruyla Samsun'a hareket etmesiyle başlamıştır sevgili çocuklar. İstanbul'dan Samsun'a hareket eden Mustafa Kemal on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a çıktı. Buradaki amacı dokuzuncu Ordu Müfettişi olarak görevlendirildi ama amacı Türk milletini örgütlemek ve Kurtuluş Hareketi'ni başlatmaktı. Bu tarih Kurtuluş Savaşı'nın başlangıcı olarak kabul, kabul edilmekte. Sevgili çocuklar, Atatürk'ün İstanbul'dan Samsun'a hareket etmesi ve on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda Samsun'a çıkmasıyla Kurtuluş Savaşı resmen başlamış oldu. Atatürk halkı bilinçlendirmek için tüm Anadolu'yu gezecekti neredeyse. Öncelikle Havza ve Amasya'ya indi Samsun'dan. Burada halk işgallere karşı protestolara çağrıldı. Ee, Amasya Genelgesi'nde yirmi iki Haziran bin dokuz yüz on dokuzda milletin bağımsızlığını yine milletin azim ve kararı kurtaracaktır sözüyle milli mücadelenin ilkesini ortaya koydu. Yani bu savaş milletle olacak ve milletin desteğiyle olacak dedi. Ee, buradan Erzurum Kongresi'ne hareket etti Mustafa Kemal. Burada e, Doğu illerinde savunma amaçlı toplandı. Toplanma amacı Doğu illerini e, kurtarmak içindi ama e, alınan karar uluslar, e, ulusal sınırlar içinde vatan bir bütündür parçalanmaz kararıyla aslında tüm ülkeyi kurtaracaklarının bir ümidini, bir e, kıvılcımını vermiş oldu aslında Erzurum Kongresi'nde Mustafa Kemal Atatürk. Ee, Erzurum'dan sonra harekat noktası, hareket noktası e, Sivas Kongresi'ydi. Sivas'a hareket etti buradan sonra e, Mustafa Kemal Atatürk. Tüm yurttan gelen temsilciler burada e, katıldılar dört on bir Eylül bin dokuz yüz on dokuzda. Anadolu ve Rumeli Müdafaa Hukuk Cemiyeti kuruldu. Ulusal Direniş Hareketi birleştirilmiş oldu. E, buradan sonraki Sivas'tan sonraki e, noktası e, Mustafa Kemal'in Ankara'ydı. Burada temsil heyetinin Ankara'ya gelişiyle yirmi yedi Aralık bin dokuz yüz on dokuzda Ankara'yı merkez seçmiş oldu Mustafa Kemal ve heyeti. Kurtuluş Savaşı'nın artık merkezi Ankara olacaktı. Ee, bu arada geliş, yapılan gelişmelerden bir tanesi, olan gelişmelerden bir tanesi İstanbul e, işgal edilmeye başlanmıştı. İtilaf Devletleri İstanbul'u resmen işgal ettiler. E, meclisi, o zamanki meclisin ismi Mebusan Meclisi, İstanbul'daki meclisin adı. E, bunu e, dağıttılar. Artık e, tek bir kurtuluş yolu vardı. Ankara. Ankara'dan e, kurtuluşumuz Ankara'dan geçiyordu. Türk milleti de bunu anladı. E, sonrasında bin dokuz yüz yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Türkiye Büyük Millet Meclisi açıldı. Orada İstanbul dağıtıldığına göre Türk milletinin meşru temsilcisi artık Türkiye Büyük Millet Meclisi oldu. Egemenlik halka geçti. Kurtuluş Savaşı artık siyasi ve askeri olarak başlamıştı. Peki e, Kurtuluş Savaşı'nda hangi cephelerde savaşıldı? Bunları görelim. E, şimdi bu gördüğünüz e, bayrakları zaten anlatmıştım. Şimdi bunların hangi cepheler olduğunu görelim. Doğu cephesi e, gördüğünüz gibi Ermenilerin işgal etmeye kalkıştığı cephe Doğu bölgemiz. E, Güney cephesi Fransızların e, işgal etmeye kalktığı Adana, Urfa, Mersin, e, Adana, Urfa, Antep e, olduğu bölge. <coughs> Batı cephesi Yunanların işgal etmek istediği cepheydi. Şimdi Doğu cephesiyle başlayalım sevgili çocuklar, Kurtuluş cephesine. Ee, Doğu cephesi nedir? Doğu cephesi Doğu Anadolu bölgesinde Ermenilere karşı yapılan mücadeleye biz Doğu cephesi diyoruz. Burada komutanımız var. Ee, ismi Kazım Karabekir Paşa. Ee, Doğu cephesinin komutanı. Ee, kimlerle savaşıldı? Burada Ermenilerle savaşıldı. Amacımız neydi? Özellikle Kars, Ardahan ve çevresi için e, Ermeniler burayı işgal etmişlerdi. E, burayı kurtarmak için hareket, harekat başlamış oldu. E, neden savaşıldığını söylemiştim. Doğu Anadolu'da bağımsız bir devlet kurmak isteyen Ermeniler Türk halkına zarar verip köyleri yakıp yıkıyorlardı. Halkı korumak ve sınırlar, <clears throat> sınırlarımızdan savunmak için bu cephe açıldı ve e, bin dokuz yüz yirmi yılında Türk ordusu Ermenileri yendi. Gümrü Antlaşması'yla üç Aralık bin dokuz yüz yirmide e, Ermeniler tamamıyla yurttan atılmış oldular. Buradaki kahramanımız kimdi? Doğu Cephesi Komutanı Kazım Karabekir Paşa bin sekiz yüz seksen iki bin dokuz yüz kırk sekiz yılları arasında yaşamış. Ee, Milli mücadelenin önemli kahramanlarından biri olan Kazım Karabekir bin sekiz yüz seksen ikide İstanbul'da doğdu. bin dokuz yüz beşte Harp Akademisi'ni bitirerek Manastır'a atandı. Milli mücadelede Doğu Cephesi Komutanlığı yaptı. bin dokuz yüz kırk altı Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı'na seçildi ve e, döneminde bin dokuz yüz kırk sekiz yılında vefat etti. Kazım Karabekir Osmanlı'nın son döneminde ve milli mücadele yıllarında çok önemli askeri görevlerde bulunmuş ve üstlendiği görevleri başarıyla seçkin bir şekilde yapan bir komutanımızdı Kazım Karabekir Paşa. Ruhu şad olsun.
Geldik Güney cephesine. Güney cephesinde Fransızlara karşı savaşılmıştı. Maraş, Adana, Antep ve Urfa'yı işgalden kurtarmak amacıyla. Ee, sevgili çocuklar, burada herhangi bir <coughs> komutanımız yok. Burada Fransızlar ve Fransız destekli Ermenilere karşı savaşıldı. Ee, burada halkın kendi kendine bir direnişi vardı. Türk halkı kendisi direnişi başlattı ve biz buna Kuvayi Milliye dedik. Yani Milli Kuvvetler olarak adlandırdık bunu. Ee, önemli şehirler var burada. Maraş'tan başlayalım. Maraş, Fransızlara karşı büyük bir direniş başladı e, Maraş'ta. Sonunda Fransızlar geri çekildiler. Bu kahramanlık nedeniyle Maraş'a kahraman unvanı verildi ve ismi Kahramanmaraş oldu. Kahramanmaraş deyince aklımıza gelecek kahramanlarımızdan bir tanesi de Sütçü İmam'dır. E, Sütçü İmam Kurtuluş Savaşı döneminde Kahramanmaraş'ta Fransız işgaline karşı halk direnişinin sembol isimlerinden birisidir. <clears throat> Asıl adı Mehmet olan Sütçü İmam, geçimini süt satarak sağladığı için bu lakapla tanınmıştır. Fransız askerleri Kahramanmaraş'ı işgal ettikten sonra şehirdeki Türk halkına baskı yapmaya başladılar. otuz bir Ekim bin dokuz yüz on dokuzda Fransız askerlerinin Türk kadınlarına hakaret edip başörtülerini açmak istemesi üzerine Sütçü İmam bu duruma sessiz kalmadı ve silahla ateş ederek ilk kurşunu atmış oldu. Ee, Sütçü İmam sayesinde ve oradaki halkımız sayesinde Kahramanmaraş kurtulmuş oldu. Ee, ikinci bir durak e, Urfa'ydı. Urfa'da da yine düzenli bir ordu yok. Halkın kendi e, mücadelesi var. Ee, Urfa'da da halkın kendi mücadelesiyle kazanılan savaştan sonra Urfa'ya Şanlı unvanı verildi ve Şanlıurfa oldu. Ee, Şanlıurfa'nın kurtuluşunda e, kahramanımız da Ali Saip Bey. Ali Saip Bey Kurtuluş Savaşı'nın önemli kahramanlarından biridir ve özellikle Şanlıurfa'nın düşman işgalinden kurtuluşunda büyük rol oynamıştır. Şanlıurfa'nın kurtuluşundaki rolü Fransızlar e, anlaşmayla burayı işgal etmeye başlayınca e, T B M M tarafından buraya görevlendirilmiştir ve halkı burada bilinçlendirip Fransızlara karşı bir isyan başlatmıştır. Ee, diğer bir şehrimiz ise Antep. Antep halkı uzun süren Fransızlara karşı direndi. Ee, büyük bir kahramanlık gösterdi ve kendilerine e, yakışan bir unvanla Gazi unvanını aldılar. Gaziantep olmuş oldu. Gaziantep'teki kahramanımız ise Şahin Bey. <clears throat> Şahin Bey şu sözü söylemiştir. Düşman Antep'e gireceğine ben canımı veririm daha iyi demiştir.
Birinci Dünya Savaşı'nda çeşitli cephelerde görev almış Şahin Bey. Savaş sonrası İngilizler ve ardından Fransızlar Antep'i işgal etmeye başlayınca halk direnişe geçtiğinde Şahin Bey Ankara hükümeti tarafından bölgeyi savunmakla görevlendirildi. Fransız kuvvetlerinin Antep'e girmesini önlemek için Elmalı Köprüsü civarında büyük bir direniş başlatarak e, Antep'in kurtuluşunda çok büyük bir rol oynamıştır. Ruhları şad olsun. E, sonuç olarak Güney cephesinde halkın mücadelesi sayesinde Fransızlar geri çekildiler. bin dokuz yüz yirmi bir yılında Ankara Antlaşması ile Fransızlar bölgeden tamamen çekildi. Bu cephede halkın direnişi büyük bir zaferle sonuçlandı ve yine bayrağımız burada dalgalanmaya <coughs> başladı. Güney cephesinde bu şekilde kurtarmış olduk sevgili çocuklar. Unutmayalım, Güney cephesinde halk savaştı, vatanını korudu. Bir mücadele bize birlik ve beraberlik örneği göstermiştir sevgili çocuklar. Geleceğiz şimdi en önemli e, savaşların olduğu cephe Batı cephesi. Hepsi önemli tabii ki ama burada büyük savaşlar meydana geldi. E, Batı cephesindeki düşmanlar, yani bize saldıran düşmanımız e, Yunanlardı. Yani İtilaf Devletleri destekli Yunanlardı tabii ki. Ee, Yunanlar <clears throat> Batı cephesinde e, Ege ve e, çevresini, İzmir ve çevresini işgal etmek için e, işgale başladılar. Burada Yunan ordusuna karşı savaşımız başladı. bin dokuz yüz on dokuzda Yunanlar tarafından işgal edildi İzmir. Halk e, Hasan Tahsin'in önderliğinde büyük bir e, direniş gösterdi. <clears throat> Ve e, Hasan Tahsin'in ilk kurşunu sıkmasıyla e, direniş başlamış oldu. E, Batı cephesinde e, düzensiz birlikler var. Biz bunlara Kuvayi Milliye Birlikleri diyoruz. Aynı e, Güney cephesinde olduğu gibi burada da e, ilk başta <clears throat> Kuvayi Milliye Birlikleri e, düşmana karşı, Yunanlara karşı direniş gösteriyorlar. Bunların kahramanlarından bir tanesi de Yörük Ali Efe. Yörük Ali Efe bin dokuz yüz seksen dokuz yıl, e, bin sekiz yüz doksan beş yılında e, Aydın'ın Sultanhisar ilçesinde doğmuş bir efedir. Kuvayi Milliye Komutanı'dır. on altı Haziran bin dokuz yüz on dokuzda Çine'nin Yağcılar Köyü yakınlarında Molaç Demiryolu Köprüsü'nde Yunan garnizonuna düzenlenen baskınla düşmana ağır darbeler vurmuş. Bu olayda Batı Anadolu'nun düzenli biçimde yapılan ilk direniş olarak kabul edilmiştir. <clears throat> Ee, şeyi de unutmayacağız sevgili çocuklar burada. Evet, e, burada yapılan Kuvayi Milliye Birliklerinden sonra düzenli orduya e, geçilmiştir sevgili çocuklar. Düzenli ordunun savaşı, ilk savaş e, Birinci İnönü Savaşı'dır. Burada Türk ordusu Yunanları e, durdurmuştur. Yunanların saldırılarını, içeri doğru saldıran Yunanların e, güçlerini <clears throat> Türk askeri durdurmuş. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin gücü artmıştır. E, Birinci İnönü Savaşı'yla.
Bunun sonrasında İkinci İnönü Savaşı yapılmış. Yine İkinci İnönü Savaşı'nda da zafer kazanılmış. Türk ordusuna olan güven artmış. Birinci ve İkinci İnönü Savaşı'ndaki komutan İsmet İnönü'dür. Sevgili çocuklar, bunu da bilelim. Birinci ve İkinci İnönü Savaşı'ndan sonra Sakarya Meydan Muharebesi yapılmış. yirmi iki gün süren büyük bir savaş olmuş Yunanlılara karşı. Burada Mustafa Kemal'e başkomutanlık yetkisi verilmiş. Düşman ordusu geri çekilmeye başlanmıştır Sakarya Meydan Muharebesi ile. <clears throat> Peki başkomutanlık yetkisinde neler var? Bunları görelim. Başkomutanlık yetkisi şunlardan oluşuyor. Mustafa Kemal Paşa Kurtuluş Savaşı'nın önemli lideridir. beş Ağustos bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından başkomutanlık yetkisi verilmiştir. Bu yetkiyi onun ordunun başına geçmiş ve tüm yetkileri eline toplamıştır. Başkomutanlık görevinin önemi şuradadır. Orduya e, toparlamış ve güçlendirmiştir. Sakarya Meydan Muharebesi'ni yönetmiştir ve e, tekalifi milli emirleri çıkararak halktan orduya destek istemiştir. yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmi ikide Büyük Taarruz'u başlatmış. otuz Ağustos bin dokuz yüz yirmide bin dokuz yüz yirmi ikide Başkomutanlık Meydan Muharebesi'ni kazanmıştır. Bu zaferden sonra kendisine Gazi unvanı verilmiş ve Mareşal rütbesine yükseltilmiştir. <clears throat> Gazi Mustafa Kemal Paşa. Ee, Büyük Taarruz ve Başkomutanlık Meydan Muharebesi'ne geliyoruz. yirmi altı Ağustos bin dokuz yüz yirmide başlayan bir e, taarruz otuz Ağustos'ta büyük bir zaferle sonuçlanmıştır. Ee, Yunan ordusu tamamen yurttan atılmıştır. Ee, Büyük Taarruz ve Başkomutanlık Meydan Muharebesi ile. Ee, <clears throat> artık İzmir'in kurtuluşu için harekete geçen Türk ordusu e, İzmir'e kadar ilerlediler. dokuz Eylül'de İzmir'i düşmandan kurtarıldı. Böylece e, Batı Anadolu'da tamamen özgürleşti e, diyebiliriz sevgili çocuklar. <coughs> Evet, artık savaşları kazandığımıza göre bir anlaşma imzalanması gerekiyor. Öncelikle ateşkes anlaşması imzalanmış. Mudanya Ateşkes Anlaşması on bir Ekim bin dokuz yüz yirmi ikide. Türk ordusunun zaferi ile üzerine İngiltere, Fransa ve İtalya barış istemeye başladılar. Yunanlar da savaşamayacak duruma gelmişlerdi zaten. Mudanya Ateşkes Anlaşması ile savaş sona erdi. Bu anlaşma ile Türk ve Yunan askerleri savaşmayı bıraktılar. Boğazlar, İstanbul ve e, Boğazlar, İstanbul, Doğu Trakya savaş yapılmadan Türkiye'ye bırakıldı.
E, sonrasında e, Ateşkes Antlaşması'ndan sonra artık e, Barış Antlaşması imzalanması gerekiyordu. Lozan Barış Antlaşması imzalandı yirmi dört Temmuz bin dokuz yüz yirmi üçte. Mudanya'dan sonra barış görüşmeleri Lozan'la başladı. Türkiye'yi İsmet İnönü temsil etti. E, Lozan Antlaşması ile Türkiye'nin sınırları resmen çizildi. Osmanlı'dan kalan borçlar ve kapitülasyonlar kaldırıldı. Yabancıların ayrıcalıkları sona erdi. Yeni Türk Devleti tüm dünya tarafından resmen tanınmış oldu. Ee, Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluşuna giden yol e, bu şekilde açılmış oldu. Büyük Zafer ve Lozan'dan sonra halk bağımsızlığını kazandı. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Türkiye Cumhuriyeti ilan edildi. Mustafa Kemal Atatürk Cumhuriyet'in ilk Cumhurbaşkanı oldu. Ee, Kurtuluş Savaşı'nda Batı cephesinde önemli kişiler kimlerdi? Mustafa Kemal Atatürk savaşın lideriydi. İsmet İnönü, İnönü Savaşları'nın ordu komutanıydı. Hasan Tahsin ilk kurşunu atan gazeteciydi. Sonuç olarak Türk milleti Batı cephesinde büyük bir zafer kazandı. Yunanlar yurttan tamamen çıkarıldı. Türkiye Cumhuriyeti'nin temelleri de atılmış oldu. Ee, bu sayede tüm yurtta düşman, e, düşmanlardan kurtuldu ve e, yeni Türk Devleti, e, bağımsız Türk Devleti kurulmuş oldu sevgili çocuklar. Bu şekilde e, Kurtuluş Destanımızı, milli mücadeleyi kazanmış olduk. E, bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.